Evet arkadaşlar, bugün sizinle yeni bir oyun hakkında konuşacağım. G T A'nın yeni sürümü G T A beş. G T A beş güzel bir oyun. Bence güzel. Bildiğimiz üzere üç tane karakter var. Karakterlerin, e, görevleri oluyor. San Andreas gibi görevler var. İşte soru işaretleri var. Güzel bir oyun. Ben oyunu inceledim Xbox'ta. Oyunu oynadım biraz. Oyun çok güzel bence. Ama daha iyisi yapılabilir. Daha iyisi yapılmalı. İnsanlar gerçek gibi olmaması lazım. Bir de hmm, G T A'ların internetten yüklenmiyor nedense. En şeyli yüklemen gerekiyor. Demo. Demo da bir süre sonra şey bitiyor. Ondan para ödeyip satın alman gerekiyor. O yüzden bence bunun G T A'nın böyle herkesin, e, indirebilmesi için internete de yüklettirilmesi lazım. Geçen onu yüklemeye çalışıyorum. Başka bir şey iniyor. Anlayamadım ben bunu. Lütfen. Lütfen artık şu G T A'yı internetten indirebilelim ya. İşte tepkiliyim ben bunlara. Oyunları herkesin oynayabilmesi lazım. Hadi arkadaşlar, görüşürüz başka bir videoda. Yine oyun tanıtacağım size. Oyun hakkında görüşlerimi söyleyeceğim. Başka bir videoda görüşmek üzere.